Bu Biz bu ülkeye yapılanların hesabını yapandan da hesap sormak yerine namert olmayı tercih edenler de soracağız. Sormazsak da yuh olun Git bizi çıkarırsınız. Ya yarın bu çocukları arkadaşlar. arkadaşlar. Bir bir tek rol var. Yeremem dolduruşa hep bir topu üç. Biz bu hata erkek düzeni reddediyoruz. Kadınların ölmedi, emeği de hem işte köle edilmedi. özgür büyüklüğü istiyoruz. Siz söyleyin, kız kardeşlerime sesleniyorum. Çok şey mi istiyorum? Yok, aman Ali Rıza Bey ağzımızın tadı bozulmasın tarzı muhalefet de yok. Nasıl konuşuyorsanız öyle cevap vereceksiniz. Ne konudan söylüyorsanız öyle karşılık göreceksiniz. Dişe diş, göze göz, bilek bileğe. Bu mücadeleyi sonuna kadar vereceğiz ve gideceksiniz. Bu söylediklerimi de asla unutmayın. Biz buradayız, göreceğiz hep beraber. Hadi bakalım. Evet. Devran dönecek. Parmağınızda oynattığınız adaletsiz yargı dönemi bitecek. Adliye koridorları ne hırsızlarla, avantajcılarla, rüşvetçilerle, arsız müteahhitlerle dolacak. Değerli arkadaşlar, herkes bilsin. Lağne devri nasıl bittiyse, Surala devri de bitecek. Hepiniz yargılanacaksınız. Hadi yarı yolda taş olsun.